Ve çok inanılmaz bir yüksek derece, yani tabii böyle Japonik bir önlem yok. Hani böyle sağda solda böyle bir tahta yapmışlar burada, güzel. İnsanlar yani çok önlem olunca da insan kendini böyle şey hissediyor. Ama özellikle tahta olması enfes olmuş. Şuradan da evet, şurayı açtım. Sıra bu tarafta. Tabana kuvvet. Yolculuğa devam.